Arkadaşlar bugün FC Mobile oynuyoruz. Yine. Hadi bakalım. Buraya. Çek. Hiç yok mu? Beşiktaş'ta da geri kalacak. O zaman. Tamam. Buna geçiyoruz. Piç. Bit. Çiğ. Bet. <laughs> Okuyamadım. O kadar kötü okudum ki. Olmadı. Ha? Ha? Abi ne yapıyor? Topa değdi sadece. Ha şimdi. Ha şöyle. Gol. Son. Çok güzel bir gol. 7 numara. Son. Ferdi Kadıoğlu var mıdır lan burada? 17 numara. Keşke olsa. Bakmam lazım. Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. <laughs> Ne dedim ben? İrfan Can Kahveci ha. Ne kadar. Lan. En sevdiğim oyuncunun ismini unuttum oğlum. Kime sinirleniyorum kendime sinirlendim. 92 73 numara. Ay 10 numara. <laughs> Neden orada 73 numara yazıyor? Çok güzel bir gol. Nike top. Bizim topu seçelim. Nike. Ya FC Mobile'in topu olacaktı ya da Nike. Başka bir tane daha FC Mobile'in olacak. Aa. Şuna mı çıktı? Anlamadım. Ha? Şöyle. Edin Dzeko mu çıktı? Kim girdi onu? Koy lan. Kim tutar seni? Kay kay. Haydi şut. Abi ya. Acip bocip eci center. Kay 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 kay. Koy lan. Aga be. Aa. 2-0 mı bitti? İkinciyi ne zaman attım? Cippo cip center. Bu çok güzel. Vallahi bastım, vallahi bastım. Bas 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 bas. Cippo G Center. Bu maçtan sonra kapatacağım. Bu arada Edin Dzeko'yu çıkarmayacağım. Soğan.
En iyi oyunculardan biri o zaten o. Lan ortaya geçen yok mu? Geri çıkarız. Bom. Mükemmel bir gol. Lan. Aga be. <sighs> Keşke gol olsaydı. Ama mükemmel gidiyordum yani. Oğlum ya. At atabildiğin kadar aç. Heh. Aa. Hop bam. Bam. Oha. Aha. Aha. Ya olmadı. <laughs> Neden atamadım ya? Cippo Cippo Center. Abi ya. Ne oldu? Tam orada vurdurdu. Lan. Olmadı. Kabul etmem. Şu maç bitsin. 3 tane video çekeceğim. Böyle. Büyük ihtimal. Şut ve gol. En-Nesyri Yusuf En-Nesyri. Yanlış mı okuyorum acaba? Ama En-Nesyri hatırlamıyorum ya. Yarın Fenerbahçe maçı var. Cippo Cip Center. Hoppam. Hadi koş lan. Hadi Dzeko. Sen yaparsın. Gör halimi. Sen yana. Cippo G Center. Kaçıncı dakika? İkinci golü değiştirmem. Değiştirmeyeceğim de. Daha yeni gol attı adam. Biraz yavaş, evet. Değiştirmem. Kaptanımı değiştirmem. Burada o kaptan değil mi lan? <laughs> Normalde o kaptan olması gerek. Oo. Çok hızlı oynadı.
Cippo G Cento. Ben ne yaptım? Adam pas verdim resmen. Aga be. <laughs> Ne yapıyorsun? Aa, tutamasaydı keşke. Son. Son gidiyor. Haga. Haga. Ba. Brum, brum. Yine pas verdim ya. Ve maç bitti. 2-0. Maç sonucu. Yayın da bitti. Şunu alalım yayın bitsin. Açıyorum. Zaten ne çıkacağı belli. Bunlar çıkıyor. Tamam diyoruz. Tamam.